Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 16. Dersimizdeyiz ve bugünkü konumuz Almanca'da çoğul kelimeler. Her kelimenin bir artikeli olduğunu biliyoruz. Bunlar der, die ve das idi. Bu kelimeler artikelleriyle ezberlenirken çoğullarını da ezberlememiz gerekiyor. Çünkü çoğul yaparken kelimeler genelde değişime uğruyor ve çoğul olan isimlerin hepsinin artikeli die oluyor. Çoğul yapmak için farklı farklı yöntemler mevcut. Fakat genel geçer bir kuralımız yok maalesef. Bu yüzden de kelimelerin çoğul hallerini de ezberlememiz gerekiyor. Genelde E, EA, N ve S gibi ekler Almanca'da çoğul yapmak için kullanılıyor. Almanca'da kelimenin cinsine ve kökenine göre çoğul yapısı değişmiş oluyor. Şimdi bu örnekleri inceleyelim. E takısı ve kökte değişim meydana getirerek yapmış olduğumuz çoğul kelimeler bunlar. Das Haus, die Häuser, das Buch, die Bücher, das Land, die Länder, der Mann, die Männer, das Glas, die Gläser şeklinde örnekler verebiliriz. Bunun dışında S takısıyla yapılanlar var. Das Auto, die Autos, das Hobby, die Hobbys, das Handy, die Handys şeklinde yapabiliyoruz. E takısı getirerek ve kökte değişim yaparak çoğul kelimeler oluşturabiliyoruz. Bunlar da der Stuhl, die Stühle, der Schrank, die Schränke, der Tisch, die Tische, das Jahr, die Jahre şeklinde örnek cümleler, örnek kelimeler yapabiliriz. Bir de en takısıyla yapılanlar var. Die Lampe, die Lampen, die Blume, die Blumen, die Frau, die Frauen, der Mensch, die Menschen şeklinde çoğul kelimeler yapabiliyoruz. Bir de hiçbir ek almadan sadece artikeli değişime uğrayarak çoğul yaptığımız kelimeler var. Bunlar der Lehrer, die Lehrer, das Zimmer, die Zimmer, das Fenster, die Fenster, der Computer, die Computer şeklinde çoğul kelimeler oluşturabiliriz. Daha önce de söylediğim gibi çoğul kelimelerin belli başlı bir kuralı yok. Bu yüzden de hepsini ezberlememiz gerekiyor. Burada da dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.